Öncelikle beni hangi zaman diliminden izliyorsanız herkese merhabalar. Ben ailenizin ayısı Batuhan. Bugün sizlerin karşısına bir film eleştirisiyle çıkıyorum. Karşınızda Mavi Adalet. Dünyanın en hızlı kirpisi. Mavi Kirpi, Kirpi Sonic. Öncelikle videoda bazı noktalarda spoiler olacak, şimdiden uyarısını vereyim. Eğer filmi izlemediyseniz filmi izleyip video izlemenizi öneririm. Ama siz derseniz ki ayı benim işime karışma, o zaman da bu aşık ayı der ki ben spoiler uyarımı yaptım. Sorumluluk tamamen size ait. Ben mesuliyet kabul etmiyorum kardeşim derim. Bu uyarıyı da yaptıktan sonra o zaman film eleştirmeye geçebiliriz. Film güzeldi, bu kadar.
Ne oluyor lan? He? Anasını satayım, bir oyun oynayacağım.
Ugandalı Sonic'ten de tokatımızı yediğimize göre artık filmi anlatmaya başlayabilirim. Filmimiz ilk filmin After Credits'inden başlıyor. Dr. Robotnik bulunduğu mantar evrenini tek başına yaşamını Castaway filmindeki Tom Hanks gibi sürdürürken yaşanılan bazı olaylar sonucunda bulunduğu evrenden çıkıp tekrar dünyamıza gelip hem yeni arkadaşı Knuckles ile Kaos Zümrüt'ünü aramaya başlar, bir yandan da Sonic'i yok etme hayallerini gerçekleştirmek istemektedir. Filmin bu açılış sekansı gerçekten size ben ciddi bir hikaye anlatacağım havası verdi, yalan yok. Burada ufak bir parantez de açmak istiyorum. Jim Carrey yine muazzam bir iş çıkarmış. Kendisinin olduğu her sahnede aşırı eğlendim. Kendisi filmin taşıyıcı karakterlerinden biriydi kesinlikle. Dr. Robotnik'in olduğu her sahne gerçekten sizi eğlendiriyor. Kesinlikle daha çok Dr. Robotnik görmek istiyorsunuz filmde. Peki bunu film size veriyor mu? Kesinlikle veriyor. Hazır taşıyıcı rollerden bahsetmişken filmin 4 adet ana karakteri vardı diyebiliriz. Birincisi tabii ki de Sonic. İkincisi Dr. Robotnik. Üçüncü karakterimiz ise ilk filmdeki After Credits'e gösterilen Tails ve tabii ki de son dördüncü kahramanımız ise Knuckles idi. Bu iki karakter de bu film ile sinema evrenine giriş yapıyorlar. İkisinden de bahsedelim hazır yeri gelmişken. Özel dosya. Tails. Çift kuyruklu bu tilkimiz bir Sonic hayranı. Kendisi kendi ırkı tarafından çift kuyruklu olduğu için hep dışlanan birisi ve Sonic'in yaptığı kahramanlıkları görerek kendisi de Sonic gibi bir kahraman olmak istiyor. Onunla tanışmak için de ana vatanı terk edip Sonic'in en yakın arkadaşı oluyor. Kendisi Dr. Eggman kadar zeki bir canlı ve Sonic kadar hızlı olmasa da kendisinde belli bir hız limitine ulaştığı söylenebilir. Kendisi daha çok koşmak yerine Sonic'in Popokopter olarak adlandırdığı çift kuyruğuyla uçmayı kullanıyor. Kendisi gerçekten iyi bir pilot ve Sonic'in her zaman yanında olmaya çalışan en iyi dostlarından biri. Şu ana kadar size elimden geldiğince Sonic'in oyunlardaki arka plandaki hikayesini, kendi hikayesini ve Sonic ile olan ilişkisini anlattım. Peki filmde nasıl diye soracak olursanız eğer size hemen şöyle anlatayım. Yukarıda <laughs> anlattığım şekildeydi. Kendisi Sonic'in başına bir tehlike geldiğini görüp onu uyarıp ona yardım etmek amacıyla Sonic'in yanına geliyor. Peki bu tehlike kim mi? Özel dosya.
Knuckles. Bu kırmızı karınca yeğenimize gelecek olursak kendisi safkan bir dövüşçü. Sadakate ve saygıya çok önem veren, kararlı, ciddi ve saf bir karakter. Knuckles kendi türünün sonuncusu ve bu tür kaos zümrütlerinin koruyucusu. Echidna'mız bu zümrütü tek başına korumaktan yalnız kalıp duygusal anlamda biraz taşlaşmış bir karakter. Kendisi ilk oyununda Dr. Eggman'in manipülasyonlarına maruz kalıp Sonic'in bu zümrütü çalacağına inanıyor. Tabi yüzyıllar boyunca yalnız kaldıktan sonra gördüğünüz ilk insana inanmanız gayet normal bence. O kadar duygusal anlamda yalnızlık, taşlaşmış bir kalp, sinir hastalığı, öfke problemleri Knuckles'ı bu tarz şeylere oyun içinde sürüklüyor. Peki filme gelecek olursak filmdeki Knuckles nasıldı? Size az önce bahsettiğim Knuckles'ın arka plan hikayesine biraz sadık kalıp biraz da değiştirmişler. Bu değiştirilen kısımları size anlatamayacağım çünkü o sahneleri deneyimlemeniz size daha çok zevk verecek. Bundan eminim. Özel dosyalarımızı kapatıp filme geri dönebiliriz. Geri dönebiliriz, geri dönebiliriz de hala filmin başındayız. Zaten filmden bir şey uzaklaşmadık, bir yerden kopmadık. Tekrar filmin başına dönüyoruz. Açılış sekansından sonra Sonic dünyamıza alışmış, kahramanlık yaparken görüyoruz. Kendisinin hala bir kimlik arayışında olduğunu filmin her sahnesinde izliyoruz. Film bunu gerçekten güzel işliyor. Tails ile olan ilişkisi olsun, Knuckles ile olan ilişkisi olsun, gerekse Robotnik ile olan ilişkisi olsun, Sonic'in her sahneye karakter olarak büyüyüp geliştiğini görüyorsunuz. Bu büyüme kelimesini olgunlaşma olarak algılamayın sakın. Çünkü mavi kirpimiz eline geçtiği her fırsatta sizi güldürmeyi başarıyor. Bunu sadece Sonic yapmıyor bu arada. Tabii ki de filmdeki bütün karakterler komik durumlar yaşıyor. Ama sizi %100 güldürecek karakterler kesinlikle Sonic ve Dr. Robotnik. Hazır diğer karakterler de demişken filmdeki insan karakterlerin Sonic'le bir aile bağı kurduğunu görüyoruz. Abi Dominic abi dur dur dur, yanlış geldin abi. Bu senin filmin değil. Sonic'i anlatıyorum ben. Dominic Toretto Sonic'le yarışmadan önce hemen filme geri dönelim. Bir tane yan karakter var. Gerçekten filmdeki sahneleri çok gereksizdi. Şu anda zaten görüyorsunuz. Şu anda büyük ihtimal koydum videoyu, izliyorsunuz ablayı. Bu ablanın sahneleri filmden kesinlikle atılmalıydı. Yani öyle bir düşmanlık ya da bir şey anlamında söylemiyorum. Bu ablanın sahneleri filmi kesinlikle hitap etmiyordu. Ablanın sahneleri hikayeyi ilerletmiyordu. Aksine hikayeyi baltalıyordu ve gereksiz bir yan hikaye izledik. Yani bu ablanın sahneleri kesinlikle filmde olmaması gerekiyordu. Bu benim görüşüm. Siz de filmi izlediyseniz veya izleyecekseniz bu ablanın sahnelerini gördükten sonra yorumlar kısmında yorumlarınızı bekliyor olacağım. Hazır ana hikaye ve tema demişken şöyle ufak bir filmin temasını anlatmak istiyorum sizlere. Ben bir çocuk filmiyim edasıyla ilerlerken Robotnik'in ve Knuckles'ın denkleme dahil olmasıyla film bir anda ciddi bir tona bürünüyor. Ama öyle bir Batman ciddiliğinden bahsetmiyorum, hayır, sakın yanlış anlamayın. Sonuç olarak hedef kitlemiz çocuklar ve Sonic fanları. Bu yüzden çok da koyu tonlarda bir film izlemeyeceğimizi zaten biliyoruz. Filmin sonlarına doğru ise final boss fight'ı gerçekten muazzamdı. Robotnik korkutucu bir form aldı ve kahramanlarımız toplanıp onu yendiği sahne resmen oyundan fırlamış gibiydi. Filme bir puan vermem gerekirse 7 ile 7.5 arasında bir puan verebilirim. Bu seri gerçekten güzel devam ediyor ve filmde bir adet after credit sahnesi var. Belli ki Sonic'i ekranlarda görmeye devam edeceğiz ve kesinlikle bunu istediğimi söyleyebilirim. Evet, Sonic 2 filmi hakkındaki duygularım ve düşüncelerim bu yöndeydi.
Beni bu serüvenimde de yalnız bırakmadığınız için gerçekten teşekkür ederim. Bir sonraki maceramda görüşmek üzere.
Heart of gold. I don't know why I can't leave, though it might be tough. But I ain't out of control, just living by my word.